İngiltere ve dünyadan gelişmeler 12 Şubat Çarşamba GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de İşçi Partisi hükümeti göçmen karşıtı uygulamalarına bir yenisini daha ekledi. Hükümet, tehlikeli yolları kullanarak ülkeye giren göçmenlerin İngiliz vatandaşlığı talep etmesini imkansız hale getirdi. Uygulama bir göçmenlik avukatının İçişleri Bakanlığı'nın rehber belgelerinde yaptığı değişikliği fark etmesiyle ortaya çıktı. Bakanlık tarafından yayınlanan yeni kılavuzda 10 Şubat 2025 tarihinden itibaren vatandaşlık başvurusunda bulunan ve daha önce gerekli geçerli giriş izni olmadan tehlikeli bir yolculuk yaparak ülkeye varan kişilerin vatandaşlığı reddedilecektir ifadesi yer alıyor. İşçi Partili politikacı Stella Creasy, mültecileri ikinci sınıf vatandaş haline getirmenin doğru olamayacağını söyleyerek hükümeti bu politikadan vazgeçmeye çağırdı. Düzenlemeye tepki gösteren Göçmen İşçiler Kültür Derneği ise düzenlemenin kabul edilemez olduğunu belirterek uygulamanın derhal geri çekilmesini ve mücadele çağrısında bulundu. Sağlık Bakanı Andrew Gwynne'nin yanı sıra milletvekili Oliver Ryan ve 11 meclis üyesinin ise bir WhatsApp grubunda paylaştıkları ırkçı ve cinsiyetçi yorumların yanı sıra seçmenlerle dalga geçtikleri ortaya çıktı. Bu nedenle bu isimler görevden alındı. 2019-2022 yılları arasını kapsayan dönemde atılan binlerce mesajda Gwynne yerel bir bisiklet satıcısını kamyonun ezmesi gerektiğini savunurken İşçi Partisi'ne oy vermeyen bir emekli seçmenin de seçimlerden önce ölmesini umut ettiğini yazdı. Bakanın eşi Alison Gwynne ise yine aynı grupta yaptığı paylaşımda taşrada yaşayan çocukların çöplerde ve kanalizasyonda yüzmekten hoşlandığı ifadesine yer verdiği görüldü. Konuya ilişkin soruşturma ise devam ediyor. Almanya'nın görevden ayrılan hükümeti ise gider ayak 23 Şubat'ta yapılacak federal seçimler öncesinde kilit bir konu olan göçü engellemek amacıyla sınır kontrollerini 6 ay daha uzattığını duyurdu. Şansölye Olaf Scholz çarşamba günü yaptığı açıklamada yönetiminin 15 Eylül'e kadar yürürlükte kalacak olan uzatma kararını Avrupa Komisyonu'na bildirdiğini de söyledi. Göçmen nefreti saçan aşırı sağa karşı ise geçtiğimiz pazar günü 320 bini aşkın kişi Münih'te eylem düzenlemiş, ırkçılık ve nefret bir alternatif değildir diye haykırmıştı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.